Sevgili çocuklar merhaba, ben Ülfet Öğretmen. Bugün yine sizlerle bir kesirler videosunda birlikteyiz. Bugün de sizlere kesir problemleri ile ilgili bir çalışma sunmak istedim. Öncelikle size minik bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Problem çözerken hangi aşamaları yapmamız gerekiyor? Bu bizim hayattaki sorunlarımız için de geçerli, matematikteki problemlerimiz için de geçerli. Öncelikle bu problemi anlamamız gerekiyor. Niye var bu problem? Ben de öğrencilerime sürekli söylüyorum. Sizin öğretmenleriniz de sürekli söylüyordur. Kitap okuyalım, kitap okuyalım, kitap okuyalım diye. Peki niçin bunun üstünde bu kadar duruyoruz? Öncelikle çocuklar bir problemi çözebilmemiz için iyi bir okuyucu, iyi bir anlayan olmamız gerekiyor. Problemi anladığımızda problemin büyük bir çoğunluğu çözülmüş olacak çünkü. Problemin ne istediğini anladıktan sonra planımızı yapıyoruz artık çözmek için. Bunun için de bize ne veriler verilmiş, bize hangi bilgiler sunulmuş ona bakıyoruz. Buna verilenler diyoruz. Daha sonra istenen, ne isteniyor bizden? Bu problemin sonucunda biz neye ulaşacağız? Bunu buluyoruz. Bu planımızı yaptıktan sonra artık çözüm aşamasına geçiyoruz. Bizden toplama mı istenmiş, çıkarma mı istenmiş, çarpma mı istenmiş, bölme mi istenmiş? Bunların anahtar kelimeleri vardı. Bunlara dikkat edip artık çözümümüzü gerçekleştiriyoruz. Problem çözümümüz tam mükemmel bir şekilde tamamlansın istiyorsak sonra bir de kontrol ediyoruz. Kontrol aşamasına sağlama da diyoruz. Bunu da yaptıktan sonra zaten problemimiz mükemmel bir şekilde çözülmüş olacak. Şimdi ben bu problemin 3 aşaması ile ilgili bir çalışma yapacağım. Böyle kesirler problemleri getirdim size. Öncelikle okuyoruz problemimizi. Ablam 20 yaşındadır. Benim yaşım ablamın yaşının çeyreği kadardır. Benim yaşım kaçtır? Evet. Güzelce okuduk bu problemimizi. Öncelikle verilenler neler? Onları bir bulalım. Ablamın 20 yaşında olduğu verilmiş bana. Ablam 20 yaşında. Daha sonra benim yaşım ablamın yaşının çeyreği kadardır. Benim yaşım ablamın yaşının çeyreğidir. Bu iki bilgimiz bize verilmiş. Peki bizden ne isteniyor? Benim yaşım kaçtır? İstenen benim yaşım. Evet, şöyle bir bakıyoruz verilenlere, istenene. Artık çözüm aşamasına geçebiliriz planımızı yaptığımıza göre.
Evet, ablamız 20 yaşındaydı. Ablamızın yaşının çeyreğini bulacağız. Çeyreği ne demek? 4 eşit parçadan biri. 4 eşit parçaya ayırmak demek bölme işlemi demek. O zaman ben 4 eşit parçaya ayırıyorum. 20'de 4 kaç kez var? 5 kere var. 5 kere 4 20. 20'nin çeyreği 5 olduğuna göre demek ki ben 5 yaşındayım. Yaş diye de belirtiyoruz. Bu çıkan sonucum benim metre mi, litre mi, kilometre mi, yaş mı, lira mı? Bunu mutlaka belirtmemiz gerekir. Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. Çeyrek kilogramı 4 TL olan incirin 1 kilogramı kaç liradır? Bize ne verilmiş? İncirin çeyrek kilogramının 4 lira olduğu verilmiş. Bizden 1 kilogramı isteniyor. 1 kilogramı ne kadar? Bizden bu isteniyor. Şimdi benim 1 kilogram incirim şöyle bir bütün olsun. Herhangi bir bütün. Çeyreği de bunun 4 parçasından biri değil mi? O zaman çeyreği 4 TL ise diğer çeyreği de 4 TL'dir. Öbürü de 4'tür. Öbürü de 4'tür. Bakın aynı sayının ritmik sayması 4, 8, 12, 16. Yani çarpma işlemi kaç tane 4 var? 4 tane 4 var. 4 kere 4 16 TL. Demek ki benim 1 kilogram incirim. Evet, üçüncü sorumuza bakıyoruz. Bir düzine kalemin yarısı kaç kalemdir? Burada bir bilgiye ulaşmamız gerekiyor. Düzine neydi? Şimdi biz bunu kendi sınıfımızda şöyle bir ritmik harekete dönüştürdük. Düzine 12, deste 10, düzine 12, deste 10. Akıllarına gelmezse benim öğrencilerimin hemen kendi kendilerine düzine 12, deste 10 diyorlar. Ve akıllarına düzinenin 12 olduğu ya da destenin 10 olduğu geliyor. Şimdi bizim bu problemimizde verilen ne? Bir düzine kalem. Bir düzine kalem. Peki istenen ne? Kalemlerin yarısı.
Şimdi planımızı yaptığımıza göre çözüme geçebiliriz. Bizim neyimiz var? Bir düzine kalemimiz var. Yani 12 tane kalemimiz var. Yarısını sorduğuna göre mesela bir elmanın yarısını sorsa bana tam ortadan ikiye ayırmıyor muyuz? O zaman bunu da iki eşit parçaya ayıracağız. Yani 12'yi 2'ye bölüp yarısını bulabiliriz. 12'de 2 kaç kez var? Kaç kere 2 12? 6 kere 2 12. O zaman benim bir düzine kalemimin yarısı 6 kalemdir. Şimdi dördüncü soruma geçiyorum. 12 cevizin çeyreği ile yarısının toplamı kaçtır? Şimdi bana verilen 12 ceviz. Peki istenen ne çocuklar? Çeyreği ile yarısının toplamı. Bakın şu toplamı ifadesine de çok güzel dikkat edelim. Çünkü bazen benim tatlı öğrencilerim bunu yaparlar. Çeyreğiyle yarısını bulurlar. Toplamını unuturlar. Sonra tekrar kendileri bulur tabii. Öğretmenim toplamını unutmuşuz deyip tekrar toplarlar. Şimdi 12 cevizin çeyreğiyle yarısının toplamını nasıl buluruz? Önce bir çeyreğini bulalım. 12'de 4 kaç kere var? 3 kere var. 3 kere 4 12. Demek ki çeyreğim 3. Peki yarım 12'yi 2'ye bölersem de yarısını bulurum. 12'de 2 6 kere var. 6 kere 2 12. Bu da yarısı. Bana toplamını sormuş. Yarısı 6, çeyreği 3, 6 3 daha 9. 9'dur. Evet, geldik 5. sorumuza. Ece dolaptaki 14 yumurtanın yarısını kullandı. Kaç yumurta kaldı? Şimdi bize ne verilmiş? Ece'nin dolabında 14 yumurta olduğu verilmiş. Ece'nin dolabında 14 yumurta var. Peki yarısını da kullanmış. Bu da bize bir bilgi. Onu da not ediyoruz. İstenen ne? Geriye kalan yumurtası. Geriye kalan.
Şimdi bakıyoruz. Öncelikle yarısını kullandıysa eğer benim yarısını bulmam gerekiyor. Yarısını nasıl buluyordum? 14'ü 2'ye bölüp bulabilirim. 14'te 2 kaç kez var? 7 kez var. 7 kere 2 14. Demek ki yarısı 7'ymiş. Ne yapmış bu yarısını? Kullanmış. Yani çocuklar ne olmuş yumurtaları? Azalmış. Azalınca ne yapıyorduk? Çıkarma öğretmenim dediğinizi duyar gibiyim. O zaman 14'ten 7'yi çıkarıyorum. 14'ten 7'yi çıkardığımızda kaç kalır? Hadi geriye doğru bir sayalım. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7 yumurta kaldı. Bunu da böyle çözmüş olduk. 6. sorumuza geldiğimizde 16 metre kurdelenin çeyreği kadarı kesildi. Geriye kalan kurdelenin uzunluğu kaç metredir demiş. Bize ne verilmiş? 16 metre kurdele verilmiş. Sonra çeyreği kadarı kesilmiş. Bu verilmiş. Peki bizden ne isteniyor? Geriye kalan kurdele. Geriye kalan kurdele kaç metre? Bu soruluyor bizden, bu isteniyor. Çözümümüze geçtiğimizde öncelikle 16 metre kurdelenin çeyreğini bulmamız gerekiyor. Çeyrek demek ne demekti? 4 eş parçaya ayırmak demekti. 16'da 4 kaç kez var? 4 kere var. Çünkü 4 kere 4 16. Şimdi baktığımda çeyreğini bulmuş oldum. Çeyreği kadarı kesilmiş. Ne olmuş? Yani bu azalmış. Zaten geriye kalanı sormuş bize. Buradan çıkarma yapmamız gerektiğini gayet iyi anladığınızı biliyorum. 16'dan 4'ü çıkarıyorum. 6'dan 4 çıktı. 2 ve 1. 12 metre geriye kumaş kalmış. Evet çocuklar, geldik 7. sorumuza. 4 yarım simit ile 8 çeyrek simit kaç bütün simit eder? Bakın burada dikkat ettik mi? Bir önceki videoda çözdüğümüz sorular gibi yarım ve çeyrekten bütüne gidiyoruz. Ben size ezber şeklinde öğrenmemeniz için işte yarımdan bütüne gidiyorsak bölme yaparız. İşte bütünden çeyreğe yarıma gelirken çarpma yaparız şeklinde göstermedim. Ne şekilde gösterdim?
Eğer gruplama yapıyorsak biz bölme yaparız dedim. Ritmik sayma şeklinde yapıyorsak da çarpma yaparız dedim. Ona göre bir bakalım sorumuzda ne yapmamız gerekiyor. 4 yarım simit verilmiş bize. Evet. Sonra 8 çeyrek simit verilmiş. Ne istenmiş? Kaç bütün ettiği istenmiş. Kaç bütün ettiği istenmiş. Ben planımı yaptım. Şimdi artık çözeceğim. 4 tane yarım simit. Şöyle 4 tane yarım simit yapalım. İşte benzediği kadar yapabiliyorum şu anda. 4 tane böyle simitlerimizin de şöyle susamları olsun üzerinde. 4 tane yarım simiti birleştirip bütün yapıyorum. Bakın grupluyorum. İkisi bir bütün oldu. İkisi daha bir bütün oldu. 1, 2 bütünüm oldu. Ya da 4'ü ikişerli gruplar yaptığım için 2'ye bölüp yine 2 sonucunu elde ediyoruz. Ama bunu da direkt şekil üzerinden görebiliyorum. 8 çeyrek simit demiş. Şimdi böyle minik minik çeyrekler yapalım. Şöyle. Yine benzediği kadar artık yapacak bir şey yok. Bunlar da çeyrek simitlerimiz. 4 tane çeyrek simiti birleştirdim. Bir bütün oldu. Şimdi 4 çeyrek daha yapıyorum. 4 çeyrek simit daha yapıyorum. Bu 4 çeyrek simitim de benim bir bütün yaptı. 2 bütün de buradan geldi. 4 yarım simitim ve 8 çeyrek simitim. 2, 2 daha 4 bütün etti. Evet. 8. sorumuz. Sınıfımızdaki öğrencilerin yarısı 12'dir. Sınıfımızda 11 kız öğrenci olduğuna göre sınıfımızda kaç erkek öğrenci vardır? Verilenlerimiz ne? Sınıfımızın yarısı 12 kişi. Şimdi bu bize verilen bilgi. Sonra ne verilmiş? Sınıfta 11 kız olduğu verilmiş. 11 kız var. Bu verilmiş. Bize kaç erkek var? Bu soruluyor. İstenen kaç erkek olduğu. Şimdi planımı yaptığıma göre artık çözümüme geçebilirim. Şu bütünü sınıfımdaki öğrenci sayısı diye düşünsem. Bunun tam yarısı 12'ymiş. O zaman diğer yarısı da 12 olur. 12, 12 daha Benim sınıfım demek ki toplamda 24 kişi. Sınıfımda 11 kız var. Sınıfımız kız ve erkeklerden oluşuyor. Ben kız sayısını çıkarırsam hepsinden erkek sayısını bulurum. 24 mevcuttan 11 kız öğrenci sayısını çıkarıyorum. Geriye kalan bize erkek öğrenci sayısını verecek. 4'ten 1 çıktı 3, 2'den 1 çıktı 1. Demek ki benim sınıfımda 13 erkek var. Evet, 9. sorumuz. 20 tokanın yarısını kardeşine, çeyreğini arkadaşına veren Azra'nın kaç tokası kalmıştır? Bakın Azra ne kadar güzel kardeşiyle ve arkadaşıyla tokalarını paylaşmış. Bana verilenler ne? Azra'nın 20 tokası var. Bana bu verilmiş. Sonra ne verilmiş? Çeyreğini arkadaşına, yarısını kardeşine vermiş. Yarısı kardeşine, çeyreği arkadaşına. Şimdi bana ne sormuş? Geriye kaç tokası kalmış? Kendisine kaç tokası kalmış? Benden bunu istiyor. Şimdi Azra'nın 20 tokasının önce yarısını bir bulalım. Yani 20'yi iki eş parçaya ayıralım. 20'de 2 kaç kez var? Benim 10 kere 2'm 20 yapar. Bir de çeyreğini bulursam, yani 20'yi 4'e bölersem 20'de 4 5 kez var. 5 kere 4 20. Demek ki çeyreğimde 5'miş. Peki 10 tane kardeşine verdi. 5 tane de arkadaşına verdi. 10, 5 daha kaç yapar? 15 yapar. Peki 15'ini vermiş. Gitmiş onun tokaları artık. Kendisine kaç kalmış? Demek ki eksildiğine göre çıkarma işlemi yapmam gerekiyor. 20'den 15 çıkarıyorum. 0'dan 5 çıkmaz. Komşumdan onluğumu aldım. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Bu yardımsever komşuda da 1 kaldığı için 1'den 1 çıktı 0. Demek ki 5 tokası kalmış Azra'mızın. 5 tokası kaldı diyoruz. 10. sorumuza geldiğimizde de yarım kilogramı 3 TL olan mercimeğin 4 kilogramı kaç liradır? Şimdi bana ne verilmiş? Yarım kilogram mercimek Kaç TL? 3 TL. Tamam. Ne isteniyor benden? 4 kilogramı ne kadar? Benden 4 kilogramının ne kadar olduğu isteniyor. Şimdi bu benim 1 kilo mercimeğim gibi düşünün. Bu bir bütün 1 kilo mercimeğimin bu olarak düşünün. Yarısı 3 TL'ymiş. O zaman diğer yarısı da 3 TL olur. 3, 3 daha 1 kilogram mercimeğim 6 TL olur. Öyle değil mi? Ama bana 1 kilogramı sormamış. Bakın sorum devam ediyor. Benden istenen 4 kilogramının kaç lira olduğu. Yani 4 tane altının ne olduğunu. 4 tane 6, 4 kere 6, 4 defa 6. Ne demekti çocuklar? Çarpma demekti. O zaman 6 ile 4'ü çarpıyorum ve sonucumu buluyorum. 4 kere 6, 24 liradır, Türk lirasıdır. 11. sorumuzda bize ne sormuş bakalım. Annemin yaşının çeyreği 9'dur. Ben annemden 28 yaş küçüğüm. Benim yaşım kaç o zaman? Şimdi bana ne verilmiş? Annemin yaşının çeyreği 9. Bu verilmiş. Sonra annemden 28 yaş küçük olduğum verilmiş. Annemden 28 yaş küçüğüm. Evet. Ne isteniyor? Benim yaşım. Şimdi öncelikle annemizin yaşını bir bulalım. Çözümümüze başlayalım. Annemin yaşının çeyreği verilmiş. Şu benim annemin bir bütün annemin yaşı olsun. Bunun çeyreği 9'muş. O zaman diğer bütün çeyreklerde 9 olur. 4 tane 9'um var. 4 kere 9 kaç yapar? 36. Demek ki annem 36 yaşında. Peki beni soruyor asıl. Annemden 28 yaş küçüğüm, daha azım. Yani çıkarma işlemi. 36'dan 28'imi çıkarıyorum. 6'dan 8 çıkmaz. Komşu komşu, bana bir onluk verir misin? Tabii ki veririm komşucum der değil mi? Bizim komşularımız hep yardımseverdir. O zaman burası 16 oldu. 16'dan 8 çıkarırsak 8 kalır. Bu da 2'den 2 çıkınca 0 kalır. Demek ki ben 8 yaşındayım. Benim de yaşımı bulmuş olduk.
12 ve sonuncu sorumuza geldik çocuklar. 20 sayfalık kitabın önce yarısını, sonra kalan sayfaların yarısını okudum. Okumam gereken kaç sayfa kaldı? Bana ne verilmiş? 20 sayfalık bir kitap var. Evet. Sonra ne yapmışım ben bunun? Yarısını okumuşum. Bu da bana bilgi olarak verilmiş. Sonra kalanın da yarısını okumuşum. Kalanın yarısını okudum. Evet. Benden istenen ne? Kaç sayfam kaldı? Kaç sayfam kaldı? Şimdi öncelikle 20 sayfalık kitabım var. Çözerken bir 20'mi yazayım güzelce. Yarısını okuduysam yarısını hemen bulmayı ben biliyorum zaten. 2'ye bölerim öğretmenim. Evet, harikasınız. Sanki bunları söylediğinizi duyar gibiyim. 20'de 2 kaç kere var? 10 kere var. 10 kere 2 20. Çok güzel. Evet. Demek ki yarısı 10. Yarısı 10 sa okumuş yarısını. Diğer yarısı da 10. 10 sayfam kalmıştı. Peki bunun da yarısını okumuşum. Onun da yarısını okumuşum. 10 da 2, 5 kere var. Evet. 5 sayfa da okumuşum. Şimdi önce 10 sayfa okudum. Sonra 5 sayfa daha okudum. 15 sayfa okudum. Bana okumam gereken kaç sayfa kaldı diyor. Yani geriye kalanı soruyor. 20 sayfalık kitabın 15 sayfasını okursam 0'dan 5 çıkmaz. 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı. Demek ki benim geriye 5 sayfam kalmış. Problemleri de bu şekilde çözmüş olduk çocuklar. Videoyu durdurup soruyu yazıp siz de çözüp sonra kontrol edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.